A K Y Teknoloji Haber Bülteni'nden herkese merhaba. Hayata dair işimize yarayacağını düşündüğüm bir bilgiyi sizlerle paylaşarak açıyorum bu hafta programı. Bilimsel kaynaklara göre gülmek stres hormonunu azaltıyor ve bağışıklık sistemimizi güçlendiriyor. altı yaşındaki bir çocuk günde ortalama üç yüz kez gülerken yetişkinler yalnızca on beş ila yüz kez gülüyorlarmış. Uzun ve sağlıklı yaşamak için bol bol gülmenizi tavsiye ediyorum. Şimdi bizden haberler başlıyoruz. A K Y Teknoloji montaj ekipleri bu haftada Türkiye'nin ve dünyanın birçok noktasında bulundu ve üretim hatları makineler kurdu. Erzurum'dan Şırnak'a, Manisa'dan Romanya'ya uzanıyoruz bu hafta. Bültenimiz başlıyor. Erzurum'un Pasinler ilçesinde bulunan Aksakal Tarım için tohum ve kuru yemiş işleme tesisi kurulumu yaptık. Ay çekirdeği ve saatte ortalama on ton kapasiteyle buğday ürünlerine öncelikli olarak çalışacak üretim hattında kapalı eleme makinesi Excel üç yüz sekiz Turbo, yedi kanallı fotosorter renk ayırma makinesi bulunuyor. Bu yatırım Erzurum ve yöresine hayırlı olsun. Şırnak'ın Silopi ilçesinde Aves firması için saatte ortalama on ton kapasiteli fıstık eleme tesisi kurulumu yaptık. Yer fıstığı üzerine çalışan bu üretim hattında ön eleme, eleme, kırma, boylama ve paketleme süreçlerini yöneten A K Y markalı makinelerin tümü ve yardımcı ekipmanlar bulunuyor. Bu yatırım Şırnak'a hayırlı olsun. Manisa'nın Turgutlu ilçesinde bulunan ve geri dönüşüm piyasasında hizmet veren Proline Gürmen Plastik için üretim hattı kurulumu gerçekleştirdik. P V C kırığından conta ayırmak amacıyla kurulan bu seçme hattında beş kanallı fotosorter renk ayırma makinesi, siklon ve zikzak separatör bulunuyor. Romanya'da bir firma için yeşil kabuklu ceviz soyma hattı kurulumu yaptık. Bu tam teşekküllü tesiste ceviz dal alma, ceviz soyma, taş ayırma, ceviz yıkama, yatay konveyör, seçme bandı, silo, kurutma makinesi ve kırma makinesi bulunuyor. Bu yatırım Romanya'ya hayırlı olsun. Bu haftalık bu kadar. Önümüzdeki hafta tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.